Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte Brain Out 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm balonları aynı anda vurun. Aa, tabii ki de. Bunu ilk önce şunu aynı anda vurmamız için şöyle yapacağız. Öteki bir aynı anda dizelim. Sonra şunu nasıl yapsak bunları hepsini dizelim. Önce yan yana dizelim şöyle. Böyle yapalım. Ve tamamdır. Şimdi artık okla vurabiliriz artık. Şimdi tüm okla şey vursun. İşte böyle. Başarılı. Denklemin geçerli olması için bir çubuğu hareket ettirin. Aa, tabii ki 3 yapıyoruz. Çok zekisin. Ona bir başkası için hediye verin. Aa, tabii ki de. Bunları hepsini hediye edeceğim. Bunlardan birkaç tane bile olacak. Kaç tane kaldı? 1 ve 2 kaldı. Sen aşkın kupi. Hangi vurucu onun eksik vücudu? Tabii ki de bu. Sadece en kolay renk meydan okuma. Hayvan metni en büyükten en küçüğe sıralayın. Ama ilk önce en büyükten en küçüğe doğru sıralamam lazım. Şunu şöyle dizelim. İşte böyle. Yanlış. Hayvan metninde en büyükten en küçüğe sıralayın. Ama ilk önce şunları sıralamamız gerekiyor. Ondan sonra ancak böyle. İnsanlar da hayvanlardır. Mermerle en küçükten en büyüğe doğru indi. Şimdi sıralayın. İlk önce şunları yapabiliriz ama. Böyle yaptığımız zaman öyle yapabiliriz. Güvercinden mermerli değil. Lütfen balık tutmada yardımcı olun. Aa, tabii ki de. Şunu küreği kalkarsak öyle kolacandan yakalayabiliriz. Balık tutma başarılı. Kim şaka yapıyor? Tabii ki de bu yapıyor. Kim yapıyorsa. Ama önce şunu birine şaka yapması lazım. Kim yapıyor? Buna birisinin şaka yapmaya olması lazım. Ha, tabii ki güneş. Güneşi ortaya getireceğiz biz de. Şu güneşi ortaya getirelim. Kim şaka yapıyor? Tabii ki de. Bu tabii ki de. İşte böyle. Yağmak çocuğu yakalamalıyım. Az önceki kötü çocuğu bulun. Kim buldu? Tabii ki de yakaladım onu. Bulundu. Ödüle ekle dönsün. Hayır, teşekkür ederim. Bu çocuğu biraz ceza verin. Tabii ki de. Ona bir ceza vermem gerekiyor. Nasıl yapsam? Buna bir şey ceza vereceğim. Seni eğitmek için daha fazla ödev gerekiyor. Kızları mutlu et. Tabii ki de kızları mutlu etmek için balonlara şey yapmam lazım. Ona şeker vereceğim. Hayatta da hala yine iyi şeyler var değil mi? Evet. Dedemin gözlüğünü bulun. Aa, ilk önce şu dedemin gözlüğünü bulmam lazım. Şu tahtada ayakkabılar. Önce şuna vermem lazım adama. Şu adama gözlük vereyim. Nasıl yapacağım işte. Bunu hemen buna tıklamam lazım. Şunu. Bu da tabii önce şunu çıkaracağız, sonra birini daha vereceğiz. Bunu da yapacağız sonra. Şunu gözlükleri çıkardıktan sonra adamın bir tanesini gözlüğü çıkaracağız sonra bunu vereceğiz. Ne olacak? Adamın gözlüğü nerede peki? Ama bilmiyorum. Tabii şuna tıklayacağız. Ne olacak?
Kızları nasıl uyandırılır? Tabii ki de nefesini tutarak da uyandırılır. İşte böyle. Kim burnumu kapattı? Tabii ki de ben kapattım. Şimdi 6 yok bu evde. 6. Ek ödüler seç. Hayır, teşekkür ederim. Kapıyı aç. Buldum. 684. Ben bunu biliyorum çoktan. Ama şifre ne bilmiyorum. Buldum cevabını. 831. 831. Cevabım budur. Vay, çok parlak. Güzel bir kadınla bir marka nasıl birleştirilir? Tabii ki de. İlk başta şunu yapıyoruz. Sonra şu çocuğu koyuyoruz. Tamamlandı, çok zengin. Tecavüze uğrayan kıza yardım et. Aa, tabii ki de. Bunu yaparsak bunu da veririz. Çöpler cezalandırılmalı. Gerçek fitness delisi kim? Tabii ki de bu. Ne olacak? Önce fitness kim? Önce şunu taktıralım. Ne? Önce şunu değiştirelim. Önce kim çıkardı? Vay canına. Hepsini çıkardım. Kim önceliğiyle? Tabii ki de delisi. Önceliğiyle bu tabii ki de. Yaşlı ve güçlü. Oyunda rakipleri nasıl yener? Aa, tabii ki de. Ben bunu ateş ederim. Böyle şey yaparım ki. Böyle yaparım. Kazan. Tuzlu balığı kurtar. Aa, tabii ki de şunu devirirsek bunu yaparız. Hepsini bir seferde al. Cadıları bir yapmaktan alıkoy. Tabii ki de. Bunu elmayı yiyebilirsek tabii ki de. Şunu yapacağız. Kılıçla şunu yapmamız lazım. Cadıları büyük yapmaktan alıkoyacağız ya. Şunu şöyle bir elma koyalım. Sonra o şeyi yedirelim. Tamamdır. İşte böyle. Harika başardık. Hayatta edici bir cep telefon aniden softları yok. Tabii ki de. Ne olacak? Şunu yaparsak tabii. Wi-Fi ile bir hep pamuklu bir şekilde internet edinebilirsiniz. Telefonunuz kapanmadan önce şarj edin. Ha, tabii ki de. Bunu da yapın. Meyve elektrik ileti. Balonları tavşana nasıl yapıştırın? Tabii ki de. Önce şunu halledeceğiz. Şunu halledeceğiz. Bunları balonları tek tek yukarı çıkartacağız. Şöyle yapacağız. Bunları da tekrardan öncesinde şunları tek tek sıralayalım. Önce yok yap. Balonları tavana nasıl yapıştırdım? Tabii ki de şunu şunu tabii böyle yapacağız. Sonra şunu şunu yapacağız. Daha sonra bunu da yukarı atacağız. Ve tekrardan böyle yukarı atacağız. Ve tabii ki de şunu da şöyle yaptıktan sonra bunu da böyle yapacağız. İşte böyle. Tekrar şunu bitirelim. İşte böyle. Kaşların sürtünmesiyle elektrik. Kıyafet kombinleri çıktığında ne yapmalıyım? Ne olacak? Ona şey yapmam lazım. Tabii hortumu şey yapmam lazım. Başarılı bir şekilde devrildi. Sadece bir ok varsa ne olur? Ne olacak? Önce şunu kaldırmam için ne yapmalıyım? Şunu bir şekilde bir şey yapmam lazım. Ama nasıl yapacağım?
Tabii ki de bulacağım. Aa, tabii ki de bunları kaldıracağız. Hayır. Çarpı attığım zaman burada bir tane çarpı attığım zaman tik var. Burada ne varsa o olacak. Aa, tabii ki bunu da bastıracağız, kaldıracağız. Bastıracağız, kaldıracağız ve bitti bu kadar. Hordayı kavun. Plantete uyandı. Önce kırmızıları basalım. Sonra şunları yapacağız. Yeşil, pembeyi ve pembeye bakacağız. Sarılara bakacağız öncelikle. Ve tamamdır. Yeşille yeşile bakarsak öyle olur. Sonra bir tane pencere açılır ve o zaman yerdeki bütün bir şey olur. Öncelikle şöyle olur. Tekrar plantete getirip onu yapacağız. Ah, hakkak cildimi bir ne bitirdi. Oyunun patronuna yen. Aa, tabii ki de şunu eğer yapabilirsek bunu yapabiliriz. Şu kopayı bir eline alayım öncelikle. Buna kavuşalım. Önce şunu şöyle yaptık. Ama elinde yeniyor. Önce şuradakini şey alacağım, sonra onu yeneceğim. İşte böyle. Plantete böyle de patronu kaldırabilirim. Pa oyuncular en güçlü. Yeni enerji tipi arabaka güçlü kalırken yapmalıyım. Ne yapacak? Önce şunu baktıracağız. Şöyle öyle yapacağız. İşte böyle. Bunu düşünmek çok uzun. Kim bu serseri? Tabii ki de bu. Gözleri nereye bakıyor? Kızları nasıl mutlu ederiz? Tabii ki de. Onu bifteği pişirmesine lazım. Onu bifteği pişireceğiz. Sonra bunu alıp kızartmasına buraya koyacağız. Tam da istediğim bu. Aquaman'ı bul. Aa, tabii ki de. Bu Aquaman tabii ki de. Ben denizlerin kralıyım. Hangisi kaçıran kişi? Önce şöyle yapıyoruz ama öncelikle bu kıyafetleri veriyoruz. Hangisi en iyi kız? Ha? İşte tabii hayatın geri kalanı hapiste geçer. Bıçağı kurmaya yardım et. Önce şunu da yaptık. Tabii ki yakın dışarı çıkmak ve kamp yapmak zorundayız. Ne de olacak? Bakın canlı yayında nasıl durdurulur? Tabii ki de mikrofonu çekerek. Nasıl yapabiliriz? Telefonu kaybedebiliriz. Nasıl yapsak? Bunu telefonu şuraya koyabiliriz. Önce şunu telefonu halledecek olur inşallah. Acaba bir kırkın canlı yayında nasıl durdu tabii ki de. Tabii ki de bununla yaparız biz. Yorgun alışveriş yaparak rahatla. Parti korka ne olur? Tabii ki de kakayı açarız ve içindeki müziği de dinleriz. Tekne yükselt. Kahverengi ayı. Aa, tabii ki de kahverengi ayı bu. Çok kork. Akın kurtu bul. Aa, kurt. Hangisi bir kurt? Önce şunu bir kurttan bulmam lazım önce. Nasıl yapsam? Önce şunu bir kurt bulalım.
Aa, tabii ki de. Saklanan bir kod varmış burada. Ama önce şunu şuraya bir ot koyacağım. Burada şey var. Tabii ki de şu kutu bulmam için şuraya arı koyacağım. İşte böyle. Ha ha ha, kapakın bir yerinden kokuldu. Ona yardım et, bacakları krampalı. Tabii ki de buna yardım edeceğiz. Lütfen çarparken dikkatli olun. Kızı korkut. Ha, tabii ki de. Bu balonu şişireceğiz. Böyle kokudu. Üfleme, balon patlamak üzere. Kapakın kaybeden kadının ailesinden kimler? Tabii ki de bu. Bu çocuğun kaç rengi ve doğum detayı onunkiyle aynı. Dakika beklemem için içeri girdi. Aa, tabii ki de. Şu bekleme için bilet vermem gerekiyormuş. Ama o kadının altında şey vardı. Mesela gözlüğü çıkarabiliyor muyum? Yok. Peki. Aa, kendimin de öyle şey yapabiliyor musun? Sadece bu yapalım. Bu partide kaç dişi var? Aa, kaç diş varlığını bilmiyorum. Cevabım 7. 7 cevabım tabii ki de. Detaylı size bir şeyler anlatacak. Onlara da gizlice öpüşmelere yardım edin. Tabii ki de buna şuna şöyle tıklarsak bunu da şey yapalım da eğer bunu tıklarsak şey olur. Böyle tıkladığımız zaman şey olur. Şuna tıklayalım. İşte böyle. Başkalarına öperken dik dik bakmayın. Birbirine gayret etmesi gerekli. Onun kulağı altında kahramanlık sağlayın. Tabii ki de şu sörf lazım. Önce sörf ile şunu yapalım. Sonra şunu verelim. İşte böyle. Vay canına, ben sörf kralıyım. Gizli kişiyi bulun. Aa, önce gizli kişiyi bulan kişiyi buldum. Yüzeye çıktı. Onun kapısını açmasına yardım edin. Aa, tabii ki de. Kaçtı o? Şüphesi. Şüphesini bir bulmam lazım. Önce. 25 galiba. 25 galiba. Ne bileyim kalalım. Ama yok. 25. 10 kapısını açmasına yardım edin. Ayrıca şu kapısını kaçmış? 5. Yakalım. 5 2 96. 5 2 96. Tabii ki de ne olacak? Kapısını aç dedim. Kurtarıldı. Onu kurtarın. Aa, tabii ki de şunu. Şunu teknesine gelmesini lazım için onu kurtarmam lazım önce. Şunu ayağına çeksin. Şurasında şu balık yiyebiliyorlar. Teşekkür ederim küçük balık, kurtarıldın. Kanka beni istediğini hissediyor musunuz? Tabii ki hissediyorum. Şunu banyoya girmesine yardımcı olalım ama şunu şu bir çiçeği koparıyorum hadi. Tabloyu yeniden oynatıyorum işte. Bunu tabloyu yeniden oynatıyorum da aslında şunu şöyle yaptım. Perdeyi çıkardım. Ne olacaktı başka? Şunu bir banyoya girmesine izin versek. Şunu şöyle Elinde bir şey verdi bana. Ama şöyle şuna şöyle ne yapsak bilemiyorum. Tabii ki de buna tıklayacağız. Ne olacak? Hem kapak hemen polis almalısın. Onu kurtarın. Aa tabii ki de bunu kurtarırsak tabii ki de şey yaparız. Ölümüne korktuğum kuduz aşısı istemiyorum. Peki tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Hoşun gidiyorsun böyle. Böyle zekaları böyle çözüyorsun mutlaka. Ama çözdüğümüz anda şöyle oluyor bazen. Hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Bu arada işte hala aranızda abone olmayanları görüyorum. Aranızda abone değilseniz hala kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de yuvarlak butona, burada yuvarlak butona tıklayıp bakıp abone olabilirsiniz mutlaka. Bildiğiniz gibi. Bakın burada bir video var, burada bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleme kanalıma abone olabilirsiniz. Burada yuvarlak butona tıklayabilirsiniz. Tep var. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi yarın sınavlar var. Sınavlarınıza da çalışın. Tokuştu kalpli KKB'ci de papi papi. Apadı papi papi. Sevgiyle kalın ve boom.